Demem şu ki sevgili dostlar, bir yerinde yaşamın birileri bittiğini anlatıyorsa sevdalarını direnmek gerek. Direnmek gerek hem de nasıl? Hani diyor ya usta, o güzel insanlar o güzel atlara binip gittiler. Gitmemişler oysa, gittilerse de geri dönmüşler. Sevdaları zulalarında konuşacakları günü beklemekteler. Hepimizin bildiği değil mi? Bak bu gerçek ocak, eski köy ocakları. Hepimizin bildiği, hepimizin aslında bildiği derken aslında otuz yaş üzeri insanların bildiği köy ocağı. Bugün Ilgaz Keseköy'deyiz. Buradan tüm yüreği güzel dostlarımıza selamlar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Güzel bir şiirle süsleyelim bu yaşamış olduğumuz bu ambiyansı dostlarımızla paylaşmak istedim. Birkaç satırla yanlışı çevirme şansımız olsaydı keşke. Ya da kırık bir oltayla gözyaşı denizinde balık tutabilseydik. Yüzümde belli belirsiz çizgiler sıralanıyor. Konuşsana şair, yazdıklarının hangisi doğru? Yaşam ve ölüm arasındaki çizgiyi anlat. Ya da sevmek veya sevilmemek farkını. Soluğun yeter mi acıları süslemeye? Susuz açar mı bahçendeki güller? Her bir gözyaşının ayrı bir rengi vardır. Hadi anlatsana, susmak neyi tarif eder? Madem yazdıkların hep bir şeyleri anlatıyorsa, her yazdığın sözün, her yazdığın satırın bir devamı varsa, söyleyeceğin son söz adamlık olmalı. YouTube kanalımdaki tüm dostlarımın hepsine sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. Dedim ya, böyle kendi çocukluğumuzun aslında anılarını canlandırdığımız bir ortamdayız şu an. Böyle köy evi, köy ocağı. Böyle bir arkamızda tarihi bir e, yapı var. Yaklaşık ne kadar zaman süresi diyelim şöyle, e, belki de bu e, şu anki bulunduğumuz ev yüz yıllıktır. Bir asırlıktır.
iki yüz.
iki yüz yıllık bir ev değil mi? Sevgili Kadir abime, sevgili Mustafa'ya buradan kucak dolu selamlar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Ilgaz Keseköy'den tüm yüreği güzel dostlarımıza selamlar.